Doktor Eşref Atabey, Jeoloji Yüksek Mühendisi. Mermer ve taş ocakları, madencilik faaliyetleri iklim değişikliği nedenidir. Başka bir videoda en çok oksijen üreten ve karbondioksit emen ağaç türlerinden bahsetmiştim. Bu videoda mermer ve taş ocaklarıyla madencilik faaliyetlerinin iklim değişikliği nedeni olduğundan bahsedeceğim. İklim değişikliği nedenlerinden biri atmosfere karbondioksit salımıdır. Dünyada fosil yakıtlardan 6-7 milyar ton, bitkiler ve hayvanların solumasından 100 milyar ton, ormanların yakılmasından 1-3 milyar ton, topraktan salınımla 50 milyar ton, okyanusların saldığı 100 milyar ton olmak üzere 207 milyar ton karbondioksit salımı olmaktadır. Buna karşın fotosentezde kullanılan 100 milyar ton, okyanusların çektiği 104 milyar ton olmak üzere 204 milyar ton karbondioksit çekilmektedir. Buna göre 3 milyar ton karbondioksit fazlalığı olmaktadır. Ağaçlar dünyanın ciğerleri olarak bilinir. Karbondioksitin depolanmasında ve oksijen üretiminde, toprağı dengelemede ve hava sıcaklığını, nemi ve taşkınları azaltmada kilit rol oynarlar. Ağaçlar oksijen üretirken liflerinde karbondioksit depolayarak havayı temizler. Karbondioksitin sera etkisini azaltarak iklim değişikliğine olumlu etki yaparlar. Bitkiler ve okyanus birlikte her yıl insanlar tarafından yayılan 40 milyar ton karbondioksit kirliliğinin yaklaşık yarısına eşit miktarda karbondioksit emer. Bazı madencilik faaliyetleri mermer ve taş ocaklarıyla yeraltı suyunun da kaynağını oluşturan ve aynı zamanda karbondioksitin emilmesini sağlayan orman ortadan kaldırılmakta, ekolojik denge bozulmaktadır. Bir ağaç gezegenimizdeki tüm canlılar için temel bir yaşam sağlama yeteneğine ve soluduğumuz havayı daha sağlıklı hale getiren karbondioksit gibi zararlı gazları giderme gücüne sahiptir. Fotosentez sürecinde yapraklar karbondioksit ve suyu çeker ve güneş enerjisini kullanarak ağacı besleyen glikoza dönüştürür. Ağaçlar karbondioksit ve sudan glikoz yapmak için güneş ışığından enerji kullandıklarında oksijeni serbest bırakırlar. Büyük bir ağacın 4 kişiye kadar bir günlük oksijen sağlayabileceği belirtilmektedir.
Bir dönüm ağaç yılda ortalama 42 bin kilometre giden bir arabanın ürettiği karbondioksite eşdeğer miktarda karbondioksit tüketir. Aynı dönüm ağaç aynı zamanda 18 kişinin bir yıl boyunca nefes almasına yetecek kadar oksijen üretir. Ağaçlar gündüz saatlerinde fotosentez yapar, geceleri oksijeni kullanır ve karbondioksiti serbest bırakırlar. Karbon emme kapasitesi değişebilse de genel olarak bir ağacın yılda yaklaşık 167 kilogram karbondioksit veya 6 olgun ağaç için yılda 1 ton karbondioksit depolayabileceği kabul edilir. En çok karbondioksit emen ağaç türleri. Bir ağacın tutabileceği karbondioksit miktarına karbon tutma denir. Bu karbondioksiti gövdelerinde, dallarında, yapraklarında ve köklerinde depolayarak hapsederler. Karbondioksit emilimi için en iyi ağaçların büyük gövdeleri ve yoğun odunları olacaktır. En verimli karbondioksit emici ağaçlar çam, meşe, servi, manolya ve çoban püskülüdür. Meşe ağaçları geniş dalları ve yoğun ahşaba sahip olup büyük oranda karbondioksit emer. Çok fazla karbondioksit emen iğne yapraklı ağaçlardan çam cinsleri, karaçam, kızılçam, ladin, köknar, sedir, servi, mazı ve ardıç dünyadaki birçok ormanın bir parçasıdır. At kestanesi, ceviz, sığla ağacı büyük miktarda karbondioksit tutarlar. En çok oksijen üreten ağaç türleri. 1 hektar geniş yapraklı orman yılda 16 ton oksijen üretmektedir. En çok oksijen üreten ve karbondioksit emen geniş yapraklı ağaçlar akçaağaç, çınar, diş budak, gürgen, ıhlamur, kavak, kayın, kestane, kızılağaç ve okaliptustur. 1 hektar iğne yapraklı orman yılda 30 ton oksijen üretmektedir. İğne yapraklı en çok oksijen üreten ve karbondioksit emen ağaçlar ardıç, çam, köknar, ladin, mazı, sedir ve servi ağacıdır. Türkiye'de en çok oksijen üreten ve karbondioksit emen geniş yapraklı ağaçların Karadeniz kuşağında, iğne yapraklı ağaçların da Akdeniz kuşağı Toroslar'da bulunduğu düşünülürse, bu bölgelerde yapılacak madencilik faaliyetleri mermer ve taş ocaklarıyla sedir, köknar, çam, ardıç, ladin ormanlarının yok edilmesi, aynı zamanda oksijen üretiminin de büyük oranda azalacağı ve yaşamımızın da tehlikeye gireceği, karbondioksiti emen ormanlar olmayınca sera etkisinin artacağı anlamına gelmektedir.
Orman içinde açılmış mermer ve taş ocakları görülmektedir. Yine orman içinde açılmış mermer ve taş ocakları, orman içinde açılmış mermer ve taş ocaklarının verdiği tahribat görülmektedir. Eğirdir Gölü'nü besleyen kireç taşlarında orman yok edilerek açılmış, kırmızı yuvarlaklarla işaretlenmiş taş ocakları. Burdur, Karamanlı, Yeşilova, Yaraşlı Gölü çevresindeki mermer ocaklarının uydu görünümü. Beyaz görünen yerler mermer ocaklarıdır. Doğaya yaptığı tahribatın boyutları açık bir şekilde görülen, ormanı yok eden taş ocakları. Mermer ve taş ocakları madencilik faaliyetleriyle karbondioksit emilimini sağlayan ağaçlar ve orman örtüsü yok edildiğinden bu durumun küresel ısınmanın da nedenlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık dileğimle.